Savaş lojistiği diye bir kavram var. Bunu Ukrayna'da çok rahat görürsünüz. Ukrayna verdikçe savaşıyor. İşte savaş böyle bir şey. Yunanlar son dönemde neyi konuşmaya başladılar? Bakın biz bir savaşa girdiğimizde ne Fransızlardan ne Amerikalılardan yardım geleceğini beklemeyin dediler. Biz konuşurken şöyle bir şey konuşuyor muyuz? Yani e, biz Amerikalılar arkamızda diye savaşacağız diye falan bir şey konuşuyor muyuz? Veya Ruslar yardım eder veya efendim yok Fransızlar bizim arkamızda durur diye bir şey söylüyor muyuz? Söylemiyoruz değil mi? İşte o söyleyememek o kadar büyük bir milli gurur ki. Ben o yüzden diyorum Türkiye'de bunu yapan adamın arkasında durun diyorum ben de. Ama iç cephe o kadar sıkıntılı ki, iç cepheyi o kadar sarstılar ki, iç cephe bu kadar sarsıldığı için bir Kaan'la bile gurur duyamıyorsunuz. Duyamıyorsunuz. Çünkü yapana bakıyorsunuz. Yani hangi hükümet yaptı, hangi parti yaptı, hangi kişi yaptı diye bakıyorsunuz. Ya arkadaş, KAAN bu ülkenin gururu. Arkasında bir siyasi irade var, onun arkasında durursunuz. Tebrik edersiniz. Siz dersiniz ki tebrik ediyorum. Harika iş yaptınız, biz sizden daha iyisini yapacağız. Onu diyemiyorsunuz ama. Aradan birisi çıkıyor diyor ki bu kadar İHA ve SİHA'ya para harcamayın. Niye? Çünkü biz sizi rahat öldüremiyoruz.